Fikret abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim. Geldik bakalım bu hafta neler var sende ve bende neler var. İkisini birleştirince topluma faydalı ne çıkabilecek?
Haftanın gündemlerini toparlamaya çalıştım abi. Yine e, onun onun iki tane bir gündem maddesi var. E, elimizden geldiğince, süremize yettiğince değerlendirmeye çalışalım inşallah abi. E, hemen bir haftadır zaten gündemde olan e, Mehmet Akif Ersoy ile alakalı başlamak istiyorum. E, biliyorsunuz Genel Yayın Yönetmeni, Habertürk'ün Genel Yayın Yönetmeni gözaltı kararı alındı, çıkarıldı, mahkemede tutuklandı. E, yani süreçle alakalı sizin öngörüleriniz nelerdir? Takip etmişsiniz mu muhtemelen. E, birçok iddia var. Bu iddiaların doğruluk, yalanlığıyla alakalı öngörünüz nedir? Nedir? Yorumunuzu almak.
Tahmin ediyorum bu haftanın gündemleriyle alakalı soracağın başka sorular da var. O soruların içerisinde de cevaplamaya kalktığımda söyleyeceğim cümlelerden çıkarımla bir yol yürüyelim. Tabii öncelikle bu arkadaşımızın, kardeşimizin nasıl dersen de yani beni de yaraladı. Ekranda gördüğüm yüzüyle söylüyorum. Kendisini başarılı bulduğum bir isimdi. Tabii daha background'u dolması gerekiyor. Yani şu anda yayın yapan bazı gazeteciler, isim vermeden geçmeye çalışıyorum. Onların kalitesinde, onların ağında, yani bilgi toplama ağında ya da olayları tahlil edebilme hususunda onlar kadar olamasa da en azından hatasız, dengeli ve insancıl, her kesimi tatmin edebilen cümleleriyle yol yürüyen temiz yüzlü bir insandı. E, haberi ilk duyduğumda da aynı üzüntüyü yaşadım. Yani hani güven kalelerin birer birer yıkılıyor. E, bu çerçevede fakat ben olayları çabuk atlatabilen bir insanım. Kendimi öyle görüyorum. Hiç anormal bir durum yok. Yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropollerin içinde zenginler, basın mensupları, efendime söyleyeyim e, yüksek seviyede bürokratlar, böyle isimlendirebileceğiniz bazı zevatın ayrı bir dünyası var. O ayrı dünyada da ayrı işler oluyor. Bu dönem dönem magazin dünyasının ele aldığı, kapılarında gazinoların, efendim barların, e, diskoteklerin orada görüntü aldığı yerlerde olan hadiselerin e, kamuya yansıyan yüzüdür bu haberler. Tabii ne demek istiyorum? Bu gayet doğal diyorum yani. Bu yaşam biçimine sahip zümrelerde gayet doğal bir tablo. Biz bunları sadece gündeme gelmesi gerektiği zaman öğreniriz. Birileri birileriyle alakalı bir işini göreceği zaman öğrenir. Ya da kaliteli emniyet mensuplarının, efendim e, görev adamlarının e, kelleyi koltuğuna alıp yola çıktığı zamanlarda görür. Devamında neler olabilir? Devamında e, süreç onunla alakalı kısmı biter A kişisinin. Artık o gündemden düşer. Senin için de haber olmaktan düşer. Yine e, B kişisinin, örnek söyleyeyim sana, e, yeni doğan çetesini kaç hafta oldu? Sen bir kere bile sordun mu bana? Basit bir olay mı ya? İlk o gün çıktığında kamuoyuna yansıdığındaki tepkisel tabloya bakarak söyle bana. Bu doğal bir durum. Aynı bunun gibi onlarca olay yaşıyor. Bu da onlardan biri olacak. Eğer içerikle alakalı elde edilmesi gerekenler bir süreçte olacaksa arada bir karşımıza çıkacak tablo. Ama gereken çözümleme yapıldıysa, e mesela geyiğine el koydular. Bir anda bütün e, o e, mecranın içerisinde yer alanlar e, Bir baktılar sabahleyin kayyumla uyandı. Yani bu tip eylemlerin sonuçlarının süresine bağlıdır gündemde kalabilir oranlar. Söyle ya Allah rızası için, o kadar haber olur da gündemde ne kadar yer alır bu taraftar gruplarının iç çekişmeleri? Senin haberin var mı? Gürcistan'da adam öldürülüyor. Yunanistan'da adam öldürülüyor. İtalya'da adam öldürülüyor. İspanya'da adam öldürülüyor. Öldürülenler Türk, öldürenler Türk. Mafya çatışmalarının en yoğun olduğu tablolarda muhataplar Türk. İspanyol medyasında Türk mafyası konuşuluyor. Yunanistan'da Türk mafyasının kanlı hesaplaşması diye haberler çıkıyor. Biz ne kadar etkileniyoruz? Biz ancak gündeme gelme oranını belirleyenlerin arzu ettikleri kadar yaşıyor. Bu çerçevede olayların doğruluk payının yüksekliğiyle alakalı içimde bir şüphe yok. Ee, insanlar e, aciz varlıklar. Hepimizin hataları var. Kimi görünen hatalar, kimi gizli kalmış hatalar. Bu hatalardan birinin de bu kişiye rast gelmiş olması e, tesadüfle birlikte başlayan bir yolculuk da olabilir. Zaten bilinen, birileri tarafından ezbere bilinen konular e, vakti geldiğinde e, çözümlemesine gidilerek elde edilen başka bir amacı gizleyerek yolda alınıyor olabilir. E, dediğim gibi asıl geleceğimiz yer, o sorularında o olacak dedim ya, ülke gerçekten bir ahlaki çöküntünün eşiğinde, her an uçuruma yuvarlanabilir. Asıl üzerinde durulması gereken nokta budur. Zengini de, iş adamı da, efendim basın mensubu da, bürokratı da bu heyulanın içinde dönem dönem sadece habere yansıyıp ama kalan kısmında kendi yollarına devam eden bir tablo.
İkinci sorum da benzer yine. Yani dediğiniz gibi bu ahlaki çöküntüyle alakalı. Yine Ahmet Çakar e, bahis soruşturmasında gözaltına alınmış.
Ha evet, evet.
Daha sonra da tam bin sekiz yüz otuz kez bahis oynadığı ortaya çıkmış.
Spor camiasıyla magazin yani sanatçıları ihmal ettiydim biraz önceki grupların içinde, hani üç grup saydık, bunu arttırabiliyorsun. Bu da onlardan biri. Ahmet Çakar bildiğim kadarıyla bayağı para kaybetti. Yani yapılan hesaplamalara göre şöyle anlaşılmıyor yani Ahmet Çakar konusu olunca o da bir bahisçi ve bununla alakalı bir şeyler yaptı mı değil aslında konu. Ya o da bu sektörden beslenmeye çalışan vatandaşlardan biri. Bahis oynayıp para kazanmak istemiş. Çünkü bahis, kumar, içki bunlar ne yaparsan yap kendini tutamadığın eylemler. Şimdi daha yeni yeni ben bakıyorum Kıbrıs'taki gazinolarla birlikte Las Vegas'ı geçtiğimiz konusu biz programda bunu işledikten sonra yeni yeni bazı gazeteciler gündeme getiriyor. Hala da az ama. Neden? İşlerine de gelmiyor birçoğunun. Zaten yaşam biçimleri buna da yat. E şimdi Ahmet Çakar Türkiye'nin en önemli spor adamlarından biri. Hem hakemliğiyle hem yapmış olduğu e, programlarla. E, bu öne çıkan isim. Arka taraf e, birlikte bak işte o gün hatırlıyorsan yüzlerce hakem, yüzlerce futbolcu bu işin içinde. Hatta o gün söyledim, yorumlarda bana abi sallamışlardı. Bırakın, bırakın, bırakın. Lig maçlarını izlemeyi bırakın demiştim. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Bugün bu maçları izleyerek aslında siz de bahiste destek veriyorsunuz. Ya iyi de üç beş kişi bahis oynuyor diye biz futbol zevkimiz... Ya futbol zevkiniz yok sizin arkadaş. Her şey bir kurguyla yürüyor. Kurguyla yürüyen bir işten nasıl zevk alıyorsunuz? Gidin diyorum ya, halı sahada kendiniz oynayın. Yazı turanızı attığınızda bari gerçek parayla atıldığını gözünüzle görün arkadaş. O yüzden e, Futbolda olan bu hadisenin bahisle birlikte kumarın Türkiye'nin uçuruma gitmesine katkı koyan enstrümanlardan biri olduğu gözümüzün önünden kaçırılmamalı.
Abi yine bir zehirlenme vakası. Çorum Sungurlu'da yedi yüz otuz altı işçi yedikleri yemekten dolayı e, zehirlendi. Çok şükür can kaybı yok.
Evet.
Doğru.
E bugün çekime gelmeden önce iki tane haber de ben izledim. Birinde yüz on işçi aynı anda yedikleri bir yemekten zehirlenmişler. E, yirmi tane de çocuk herhalde doğum günü kutlayacaklarmış. Ailesi bir bakkaldan e, çikolata tarzı bir şeyler almış. Hepsi aynı semptomları gösterince e, bakkala gitmişler. Günü geçmiş. Efendim e, şeyler bulmuşlar, e, ürünler. Şimdi inceleme yapıyorlar. Abdullah, kavga etmekle uğraşırken olan diğer olaylara verebileceğin vakit bu kadar. Hiç video gördün mü bilmiyorum. Yanlarında çocukları varken bazı babalarla karşılıklı kavga ediyor. Çocukları bırakıyor. Gidiyor adamla kavga ediyor ya. Ya kardeşim dur bir sakin ol ya. Bizimki de öyle. Özellikle partisel anlamda söyleyeyim. Siyasi anlamda birbirimize bizi bir düşüren bir yapı var. O yapının birbiriyle olan mücadelesi yüzünden gerçek manada denetlemelerin yapılamadığını düşün. Hele ki şimdiki tabloda son belediye seçimleriyle birlikte belediyelerin başkanları, meclis üyeleri karma yapılardan oluştu. Kavga daha da büyüdü. Herkes birbiriyle didişiyor. Sen onu yaptın, işte sen onu yapmadın ama sizin zamanınızda bu yapılmış diye düşünenlerin olduğu bir belediyede o belediyenin çalışanları sahaya inip gerçek görevlerini ne kadar yapabilirler ki Abdullah? Şimdi dikkat et, yeni moda oldu. Zabıtaları görüntülerini çekip belediyeler nasıl operasyon yaptıklarını, nereleri denetlediklerini göstermek zorunda hissettiler kendi. Düne kadar var mıydı yok muydu? Bilmiyorum arkadaş, var mıydı yok. Ama ortaya çıkan tablo, sizin bugün bunları tespit ediyor olmanız bayağı bir zamandır bu işlerden uzak kaldığınızı gösteren bir tablo benim için. Bundan dolayı ama bir başka şey de söylemiştik. Gündemi reyting üzerinden planladıkları için bu haberler dün çok kıymetli değildi. Geçip gidiyordu. Ama ne zaman ki ölüm oldu, Böcek ailesinin ölümüyle birlikte hemen bu haberler artık ısrarlı ve aşırı bir şekilde en öne çıkarılıyor. Herkes de onları tıklayınca haberin reytingi artıyor. Reyting artınca ekonomik e, gelir de artıyor. O yüzden bu haberleri daha çok duymaya başladık. Yoksa sadece haber çıktıktan sonra zehirlenme olmuyordur herhalde. Yani haberden önce de aynı oranda zehirlenme oluyordur diye e, şey düşünmek istiyorum. Ne diyorlar ona? E, yani iyi niyetli olmak istiyorum.
Abi meclise bütçe görüşmelerinde üçüncü gününde genel kurulda yoklama alınıyor. Yoklama biter bitmez AK Parti milletvekillerinin neredeyse tamamı genel kuruldan ayrılıyor. Hatta bir milletvekili de e, video çekiyor bununla alakalı. Gerçekten ya iki kişi ya üç kişi kalmış. Hatta şöyle bir ifadesi var. Bakana ayıp ediyorsun. Yani orada bununla alakalı yorum.
Ha evet, anladım. Yok yok, bununla alakalı bir yorumum olmaz. İktidar Partisi'nin milletvekillerinin bütçe gibi iki trilyon yedi yüz elli milyar lira faiz ödeyerek oluşturulacak haline yaklaşımları ancak bu kadardır ki zaten ancak yoklamada bulunuyorlar. Yoksa bu acıyı hissediyor olsalar iki trilyon yedi yüz elli milyar lira iki bin yirmi altıda bu topluluk, bu millet, bu devlet, buranın insanı, bu memleket faiz ödeyecek diye gece yatsa bir insan uyuyamaz ya Abdullah. Bak samimi söylüyorum, uyuyamaz. Biraz dert Dense insan, ya ben de bu memleketin yönetiminde katkı koyan bireylerden biriyim. El kaldırıyorum, el indiriyorum. Bu bütçe geliyor, başka bir konu geliyor. Vallahi yani insan ne diyeceğini bilemiyor. Bazı milletvekillerini görüyorum. Sabah akşam bombardıman şeklinde önüme çıkıyorlar. Ya kardeşim işte dertleniyor adam, yapıyor. Senin ne derdin var? Senin bir görevin var. Abdullah senin bir görevin var. El kaldır dendiğinde el kaldıracaksın. El indir dendiğinde el indireceksin. Sana şimdi bu görev verdiysem el kaldır dedim, el kaldırdın. El indir dedim, el indir. Şimdi ne yapman gerekiyor? Bitti, görevin bitti. Bu ülkenin bu kadar imkanları varken, bak biz bölgemizin en güçlü ülkelerinden biriyiz. Bir ara bak bunu araştıralım, önümüze getirelim. Türkiye'nin gücü, hacmi, ekonomik hacmi dünyada çok büyük. Etrafımızdaki onlarca ülkenin toplamı bizim çevremize yetişemiyor. Hani Gürcistan, Irak, Yunanistan çok büyük bir ülkeyiz yani. Bunda sorun yok. Ama bu ülkenin kaynakları çarçur ediliyor mu? Konu hep bu bak. Hep bunu konuşuyoruz. Yoksa bu ülkede altyapısı da mümkün, kaynakları olarak suyundan tut, rezervlerinden çık, aklına gelecek neyse ya. Çalışkan insanından e, pay biç. Var bizde bu imkan. Bizim derdimiz iki trilyon yedi yüz elli milyar lirayı elimizle buyurun efendim günü geldi diye faiz olarak kimlere niçin vermek zorunda kalıyoruz? Bunun için de gerçekten gece uykusu bozulan insanlara ihtiyaç.
Abi yine meclisle alakalı bir e, gündem var. Stajyerler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki stajyerler, öğrenciler taciz edildi. Bununla alakalı yorumunuz nedir?
Bu çok ağır bir haber. Yani günlük hayatta birçok yerde karşımıza çıkıyor ama hani devletin mahrem makamları var. Yani makamlardan biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu makamın içerisinde bir kişinin buna tevasül edebilmeye dair zerre aklından bir şey geçirememesi lazımken karşımıza çıkması kadar beni e, üzen bir tablo yok. Yanlış anlaşılmasın. Orada yapılan bir tacizle bir okulda ya da bir e, kamuya ait bir yerde yapılan tacizi ayrı kategoride değerlendirdiğim için söylemiyorum. İkisi de aynı ağırlık. Ama yapabilir olma kabiliyeti için söylüyorum. Yapanlar için o kadar pervasız olabilir mi diyorum ya. Yani memleketi yönettiğimizi iddia ettiğimiz bir mekanda bunu yapabilme cesaretine sahip. E tabii geçen hafta adliyedeki emanetin bile çıkartılıp altın vaziyetinde e, yok edildiği bir yapıda bu da işte bak ya bugün gerçek üst üste geliyor ama bu ahlaki bozulmanın işareti bunlar. Vallahi bu bak siyasetçiler bunu tam anlamıyorlar. Bak ahlaki yapının bozukluğuyla mücadele etmezseniz, bunu bugün çözmezseniz bu tarımda yüzde on iki nokta yedi negatif büyüme gibi olmaz bu. Bunu bir daha yerine koyamaz. Tarımınız bu sene on iki nokta yedi negatif büyür. Hani ben bunu ironiyle söylüyorum. Küçülür ama seneye Cenab-ı Allah nasip eder, yağmurlar gelir, toprakta verim artar, iki katına çıkar. Ama ahlakta öyle değil. Ahlak kayboldukça bir insanda seneye bunu iki katı ahlaklı yapalım diye bir robotik anlayış yok. Bunu siyasilerin sabah akşam gündeme getirmeleri lazım.
AK Partili Çiğdem Erdoğan konuyla alakalı diyor ki konunun üzerine tepinmeyin. Bu mesele siyasi tartışmanın konusu yapılamaz diye başka.
Yani Şey de kızmış geçen Özlem Hanım da e, utanmıyoruz, utanmıyoruz, utanmıyoruz dedi. Onu bağlamından koparıp tabii e, videosunu farklı hale getirmişler. Bağlamından kopmuş haline evet haklısınız Özlem Hanım. Bu, bu tip videolar yapılarak e, sürülmemeli piyasaya. Ancak aslında insanlar onu bağlamından kopararak sunmuyorlar. Başka ahlaksızlıklarla birleştirerek hani aslında tablo bu demeye getiriyorlar. E bu cümle şimdi söylenecek cümle mi? Nasıl siyasi değilmiş bu ya? Anlamadım ben. Kim çözecek bunu ya? O okulda bu oluyor. Bu kamu dairesinde şu. Bunların hepsi ahlaki ve hepsi siyaseti ilgilendiriyor. İdarenin tam da sorumlu olduğu yer burası. O yüzden e, hanımefendinin açıklamasını makul görmediğimi ifade etmek.
Yine okul dediniz de aynı gündemlerim arasında vardı. E, hatta e, konu İnegöl'de geçiyor. Bir okulda okul müdürü düzenini bozduğu gerekçesiyle bir öğrenciyi yakasından tutup yere fırlatıyor.
Evet. Evet.
Görüntüler sosyal medyada yayılınca okul müdürü müdürlükte görevini alınıyor. Ancak başka bir okula öğretmenlik yapması için görevlendiriliyor. Bununla alakalı.
Ondan haberim yok başka okula görevlendirildiğinden. Şimdi ne yapalım Abdullah söyle, yardımcı ol bana. Geçen hafta da öğrencilerine ses çıkarmayan öğretmeni konuştuk. Hatırlıyor musun?
Evet.
Orada da ne dedik? Ya kardeşim hani olayı sadece bu salt görüntüler üzerinden değerlendirmeyelim. Bir görüntü vardı, hatırlar mısın bilmiyorum. Yaşın kurtarıyor mu? Bayağı sene olduydu. Bir e, Fenerbahçe taraftarı yanındaki arkadaşıyla birlikte, ama yaşları on beş on altı yaşında çocuk yani bunlar, sigara içiyorlardı. O görüntüler de kamuya yansıdı. Büyük eleştiri konusu oldu. Çocuklar burada sigara içiyorlar, kimse de müdahale etmemiş falan diye. Tabi altta yorumlar ama ne gır, gırla gidiyor. Sonra ne çıktı ortaya? Meğersem sigara içen kişi otuz altı yaşındaymış. Görüntüsü çocukmuş. Yanındaki de oğluymuş. Şimdi olay halloldu. Bak halloldu mu? Nereye halloldu kardeşim? otuz altı yaşında adamsın. Yanında on üç yaşında çocuğun var. Onun yanında sigara içmeni niye konuşamadık? Biz de görsele ait eleştirel yaklaşım çok moda oldu. Öğretmeni görüyoruz. Emekli olma zamanı gelmiş. Çocuklar da onu parpıllıyorlar. Öğretmen de nezaket sahibi biri. Cevap vermiyor. Hatta ne diyor? Ben diyor bu sebeple şikayetçi olmam diyor. Altta yorumlar çeşit çeşit. Böyle terbiyesiz öğrencilere şunu yapacaksın da bunu edeceksin de kafasını kıracaksın, gözünü kıracaksın, alacaksın onu güzel sopalayacaksın da bir sürü yorum vardı. O yorumları alıyorum şimdi. Getirip bu haberin altına koymaya çalışıyorum. Böyle bir yapı oluşsun diye. Olmuyor. Burada da öğretmeni var ya yerin dibine sok. Ona öyle yaptın da böyle yaptın da böyle adam ne olacak diye. Ne diyorsun Fikret Bayram? Yani öğretmenin yaptığını mı tasvip ediyorsun? Bununla alakalı paylaşım yaptım. Birileri olayı alıp başka hale soktular. Hatta söylemekte mahsur da yok. Hanımefendinin adını hatırlamıyorum. Yüksek sayılı kullanıcısı var. Bir baktım adı geçen öğretmen, o İnegöllü öğretmen elinde bir kitapla, Davam kitabı diye bir profesör doktor Necmettin Erbakan'ı anlatan bir kitap. O kitapla bir pozu var. O pozun altına da öğretmeni bir alt görüntüler var. Ondan alıntı yapmış. Yani o alıntıları yapan, o hali yapan öğretmeni diyor, kafasını gözünü kıran çocuğun öğretmen de bu adam diyor. Önünde davam. Kardeşim yapmayın böyle şeyler. Ayıp ayıp. Ben araştırdım olayın arka planında ne var diye. Meğersem yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla o bölgenin teşkilatları gidip hediye dağıtıyorlarmış. Dağıttıkları kitapta davam. Ya böyle algı yaparak insanları yanlış düşünmeye sevk edip birkaç tane takipçi kazandıracağım diye yaptığınız şey ahlaksızlık. Bu ahlaksızlık. Bunu yazdım ben de. Hani bu yaptığınız ahlaksızlık dedim. Altına yorumlar. Vay efendim sen diyor öğretmene de bir kelime söylemeyecek misin? Ne diyorsun kardeşim? Niye söylemeyeceğim öğretmene ya bir kelime? Bu yapılan iş yanlıştır, ayıptır, suçtur. Ben ondan sonra böyle e, kamuoyunda bir araştırma yapayım. Öğretmeni sordum. Ne diyorsunuz bu yaptığına? Herkes aynı şeyi söylüyor. Bir öğrencinin suçu ne olursa olsun bu hareketi yapamaz bir öğretmen. İdari, hukuki bir sürü işlem imkanı var. E şimdi bu imkanları kullanmadığı için öğretmeni geçen hafta ne yaptık biz? Birçoğumuz tebrik ederim bak gençlerin geleceğini düşünüyor diyen de vardı. Yapma bu işi diyen de var. Şimdi burada da aynı şey. Sebebi ne Abdullah? Ben sana sebebi söyleyeyim. Sebebi adalete olan güvenin sarsılmasıyla birlikte hiç kimse kuralları adalet çerçevesinde, yasalar çerçevesinde uygulamaya dair niyet içerisinde. Öğretmenin de bu niyeti yok. Allah bilir öğretmen diyor ulan bunu söylesek ne olacak bir yere diyor. Hani bir şey sonuca varmayacak. Bu sefer çözümü kendi buluyor. Ben şimdi üç tane e, çalışanları daha dikkatli olmaya davet. Birisi eğitim camiası. Sizin göreviniz eğitmek ve bununla alakalı birçok e, şeylere gidiyorsunuz. E, kurslara nasıl öğrenciyle diyalog kurulur diyemezsin sen yani. Ben o anda sinirlendim, hak etti o, kafasını gözünü kırdım. İkincisi emniyet mensupları. Biliyoruz, biz de gündeme getiriyoruz. Görev şartları çok ağır. Bunu her zaman dile getirmemiz lazım. Efendime söyleyeyim, e, akşamlara kadar kalıyorlar, mesai almıyorlar, yemek almıyorlar. Böyle bir e, emniyet mensupluğu mu olur? Ama görev yerine çağrıldığında, bir kavga ortamına gittiğinde sen artık sakinliğini muhafaza etmekle mükellef. Bir başkası acil servisteki doktorlar, görevliler, sağlık çalışanlar. Çocuğun ateşi çıkmış kırk derece. Baba almış gelmiş onu, zaten gözü gibi bakıyor çocuğuna ya da anne. Sen ona hakaret ediyorsun. Farklı mı? E, ben de gecelerden beri işte nöbetteyim. Olmaz böyle. Senin de görevin bu. Sen de sakin olacaksın. Yani şunu demek istiyorum. Hepimiz, ben de dahil olmak üzere. Sokakta bir eylemin içinde, ben de trafikte artık ödüm patlıyor. Kafam hep eğik. Abdullah. İşte adam hakaret etse, küfür etse ben de arabamdan çıkıp karakter olarak buna müsaitim. Doğru değil. Fikret Bayram da yapsa doğru değil. Sağlık çalışanı da yapsa doğru değil. Öğretmen de yapsa doğru değil. Emniyet mensubu da yapsa doğru değil. Bunu vazgeçilmez bir unsura dönüştürmek zorundayız. İşte bu da yine aynı yere geliyor. Ahlaki boyutunu adaletle tamamlayamayınca bu haberlerden çokça duyacağız.
O zaman bir de iyi haber söyleyelim. Okullarla alakalı yine. İmam Hatipli öğrencilerden küresel başarı hikayesi. Çince öğreniyorlar. Teknofest'te derece yapıyorlar.
Aa evet, ben de ilgimi çekti. İmam Hatip diye de tanımın içinde görünce daha da mutlu oldum. Daha da mutlu oldum derken lütfen izleyiciler şöyle bir algıya kapılmasınlar. Bu da aynı kafada, hani onlarınla birlikte de ondan, hayır arkadaş ya bizim şu anki problemimiz inandığıyla yaptığının farklı olan bireyler problemi yaşıyor. Bu hangi inançta olduğuyla alakalı olmadan söylüyor. Yani kişi Hristiyandır, Budisttir, efendime söyleyeyim farklı bir yani e, inanç sisteminde vardır. Ama inandığını uygulamayan kişiler haliyle itibarsızdır. Ben şimdi Müslümanım ama Müslümanlığa mugayir, muhalif her hareketi yapıyorum. E uygun değil. Bu seviye seviye tabii yaptığın eylemin e, etkileyiciliğiyle alakalı da seni o kadar da seviyesiz yap. Şimdi bizler de biliyorsun İmam Hatip konusu yeni iktidarla birlikte, yeni derken bu iktidarla birlikte çok ciddi İmam Hatipler açıldı. O gün de söyledim. Adları İmam Hatip olan okulları bu kadar çok açarak elde edeceğiz bir fayda olmayacak. Göreceksiniz. Çünkü siz asıl özne olan kaliteli eğitimi bir kenara koyup sadece binaları yükseltip içlerini güzel hale sokarsanız ama eğitimleri zayıf kalırsa, e şimdi oradan çıkan geçen şey vardı işte Mehmet Akif'in e, bu konuda yakalananların içerisinde bir hanımefendi var. Ne demiş? Ben demiş İmam Hatip mezunuyum. E, aynı zamanda mütedeyyin bir aileden geliyorum. Kendini hani savunma mekanizması olarak bu da ortaya koyuyor. Arkadaş bir insanın sakalı, bir insanın e, bol kıyafet giymesi, bir insanın eşarbı. Lütfen bunların üzerinden yürümeye. Bir insanın karakteri ahlakıyla belli olur. Yaptığı uygulamalarla belli olur. İster İmam Hatip mezunu olsun, ister hafız olsun. Bu değişmez. Hafız olup kitabın içinde yazanlara ters yolda yürüyorsa bunun hafızlığını överek bir hale gelmemiz mümkün değil. Ya da İmam Hatip. Ama bu İmam Hatip çocukları çok Çince öğreniyor. Teknofestlerde başarılara ulaşıyor. Bunların sayısının acilen artması lazım ki Abdullah, gerçek inanç sahiplerinin aynı zamanda günlük teknolojik gelişmelere, hadiselere bakış açısının da müspet olduğunu, müspet ilimler diye söylüyoruz ya, kimyası, fiziği, <clears throat> elektronik, bunlarla birlikte olduğunda ne kadar güzel insanlar olduğunu göstereceğimiz örneklere çok ihtiyaç. Mümkün mertebe bu haberlerden acıkın acıkın da olsa bulunca benle paylaşsan, ben de arada bir bu konuya girmiş oldum.
Şimdi bir de yine güzel bir haber var. E, onu da paylaşayım. Sonra bir iki gündem kaldı. Onlarla beraber konuyu bitirelim. Süre, e, programı bitirelim. Farklı coğrafyadaki gastronomi ürünleri hakkında bilgi sunan e, Taste Atlas platformunda dünyanın en iyi tatlısı künefe, dünyanın en iyi sandviçi tombik döner seçildi.
Tamam, güzel haber yani. <laughs> Bunu kabul ediyorum. E bir de aç karnına bir daha program yapmayalım.
Evet.
Yani şimdi hem tombik döner yiyelim kınca hem de künefe yiyelim madem öyle. E tabi bu güzel bir gelişme. E, bu damak tadının dünyada kabul edilmesiyle alakalı. Ama künefeden <laughs> zehirlendiler diye de haber duymadan yürüyelim. Yani bu güzelliği bozmayalım. Ya da tombik döner yiyen <laughs> bilmem kaç kişi hastaneye kaldırıldı haberleri olmayan bir ülkeden çıksın bu başarılar.
Abi Özgür Özel'in e, merhum Kamer Genç'in mezarı başındaki alkol içtiği görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Bununla alakalı yorumumuz yok.
Ben o haber hala inanamıyorum ya. Bak görüntüleri gördüm. E, ulusal kanallarda da bu tartışma konusu oldu. Avukatı da çıktı, açıklama yaptı. Ben Abdullah bunun yapay zeka ile olduğunu düşünüyorum ya.
Ben de aynı şey kanaatindeyim. Yani yapay zeka değil de yani mantık ne onu anlamadım.
Hayır, sen yanlış anladın. Sen e, teknik bir yapay zekadan bahsediyorsun.
Yani o süreci kurgulayan mantığı yapay zeka.
Ha yani ben tamam şimdi oturduk. Ya böyle bir yapay zeka olur mu? Arkadaş bak siz zaten zor günler yaşıyorsun. Yani tabii partilerin iç işlerine karışan yaklaşımları biraz reddediyorum ama kamuya yansıyan tarafıyla ilgili. Ya siz bu toplumu ya tanımıyorsunuz ya tanıyorsunuz da biz size rağmen e, Siz, sizi yönetiriz mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz ya? Ya hani kurgulayanları anladım. Orada milletvekili birileri daha var yani. Hadi onları ya Sayın Genel Başkan böyle bir şeyin içinde nasıl yer alabiliyorsunuz ya? İnan bana dehşete düşüyor ya insan. Bak Bolu Belediye Başkanı gönlüne ilham gelmiş. Gitti bir umre yap. Umre'den döndüğünde de ilk açıklamasını yap. Biliyorsun fazla da kilo verdi. Bir hastalıkla uğraşıyordu. Ama hani çok sıkıntılı bir hastalık olmamakla birlikte kilo da verdirmiş. İçkiyi bu vesileyle bıraktım diyor. Şeyi bulamadım. Açıklamada e, ulusal bir kanaldaydı. Namaza da başladı. Ya böyle şeylerle gelin bir dahaki dönemi garantileyin arkadaş ya. Bak bu millet namaz kılan İmam Hatipli eşi başörtüleri görünce iktidardan bırakmıyor. E sen götü elinde içki şişesiyle gidiyorsun. E, adamın mezarının başında neymiş efendim onun şeyiymiş. E, bir talebiymiş yani ölmeden önce demiş ki böyle bir şey yapın değil mi? Bunu uyguluyorsun. Türkiye kamuoyuna da yansıtıyorsun. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Şeye gel geldi geldi benim aklıma. Ben o fotoğrafı çok paylaşırdım. Düğünlerde içki içilen düğünler var. Hoca da o arada şey yapıyor, dua yapıyor. Bizde böyle bir birleşme vardır ya. Dini yaşama hususunda çok farklı becerilere sahip bir milletiz. Hoca efendi oradan anlatıyor ki yani Allah'ım bu düğünü bereketli kıl. Buraya katılanları hayırlı eyle. Önlerinde de aslan sütü diye <laughs> tabir ediyor. Bardaklar duruyor. Öyle bir fotoğraf vardı. Bana bu biraz şimdi Tanju Bey'le bunu karıştırınca ortaya böyle bir ortaya karışıktı. Allah kolaylık versin. Rabbim hepimize akıl fikir versin.
Abi TUSAŞ Airbus'a beş yüzüncü teslimatını gerçekleştirdi.
Evet.
Ee, bununla alakalı yorumunuz nedir?
Evet, tabii bu önemli bir haber aslında. Airbus dünya çapında uçak üreten üç dört tane üreticiden biri ve TUSAŞ da Türkiye'nin medarı iftiharlarından firmalardan biri. Hem teknolojik olarak hem sanayileşme anlamında bu üretimi yapıp havada uçarak hizmet veren bir yapıya güven aşılamış ki beş yüzüncü uçağı da buradan giden, Türkiye'den giden tedarikle e, komplike hale getiriyorlar. Uçağın bir bölümü bu. Yani biz yap biz uçağın bir bölümünü değil, uçağın tamamını da yapmışız zaten Abdullah. Bundan otuz, kırk, elli, altmış yıl önce yapmışız biz. İhracat bile yapmışız Abdullah. Ama o zamanki idarelerin bu konulara soğuk bakışıyla satın almayı daha becerikli görmüş. Biz onlarca yıl kendi otomobilimizi yapamadan distribütörler vasıtasıyla distribütörlere para kazandırmışız. Türkiye'nin en zenginleri olmuşlar. Ama bizim insanımız kendi patentli aracını yapıp sahaya sürememiş. Ondan sonra kıyısından köşesinden bile olsa bir tane kendimize ait aracımız var. Onu kötülemeye çalışan zihniyetlere o yüzden kızıyorum. Arkadaş yüz yıllık ülkeyiz. yüz yıldan beri bu ülkede bir şeyler yapılmaya. Önüne geçilenlerin önüne geçilmeseydi geleceğimiz yer şu anda uçağı üretip satan ülkelerden biri olurdu. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın beyannamelerinin içinde yer alıyor. Aynı şekilde D sekizlerle birleşip uçak üretip bu uçağı önce bu D sekiz ülkelerinin sonra elli altı ülkeye birden satma planının olduğu yerden ancak şu anda gelebildiğimiz yer neresi? Tedarikçi firma. Ama bundan memnun değil misin Fikret? Hayır, çok memnunum. Kendilerini tebrik ediyorum. Böyle kaliteli bir işte böyle bir firmanın tedarikçisi olabilmek yarın, hemencik yarın bu tarz uçakları üretebilme kabiliyetine de sahip olduğumuzu gösterir. Birbirimize bu konularda destek olacağız. Övücü haberlerde her zaman bizim programımızda da kendine yer bulur.
Avusturya'da da bir saldırı gerçekleşti abi. on beş kişi hayatını kaybetti.
Dünya saldırı, saldırıya müdahale eden Ahmet El Ahmet'i konuşuyor.
Evet, tabii o olayda çok şey konuşuluyor. O kadar insanın e, can verdiği, birçok yaralının olduğu e, bir tabloda aslında tam da beklenen zamanda oldu olay. Ne demek bu beklenen zamanda? Yani seninle haftalardır ne konuşuyoruz? İsrail'in dünyada sıkıştığını konuşuyoruz. Her çevreden tepki aldığını. Böyle bir durumda bak kim neden yapar bilmem. Gidip de nasıl da Müslüman galiba yani e, bu eylemi gerçekleştirenler öyle gördüm. Nasıl yapıyorlar, ediyorlar, akıllarını mı yıkıyorlar yoksa aslında o günden beri böyleler mi? Ya da işte bir anda harekete geçecek ne elde ediyorlar da bir adamın Avusturya'da, Avustralya'da beş, on, elli, yüz tane Yahudi'yi öldürmesinin Gazze'de olanlara nasıl bir faydası olabilir? Filistinlerin dünya kamuoyu önünde daha rahat hareket etmesine nasıl katkı koyar? Ben gençliğimden beri farklı fraksiyonlarla tanıştım. Evet, bu tip eylemleri makul görmediğimi net söylüyorum. Yine şaşırdığım bir şey, görüntüleri gördüm. Bu Ahmet abi hani hasbelkader oradaymış da cesaretle atlamışsa ki öyle görünüyor, yaralanmış da. Yani büyük bir kumpası nispeten kırabilmiş. Nerede etkilenecek olay? Ahmet abiyi ekrana çıkaranların olduğu kadar aslında hadisenin bir İslam perspektifiyle yapılmamış eylem olduğu anlaşılabilecek. Çünkü bir başka Müslüman da o Müslümanın bu eylemi yapmasını engelliyor. Ama Yahudiler, Siyonist Yahudiler öyle söyleyelim ifademizi, kamuoyunda çok güçlü oldukları için olayın bu boyutunu çok az gündeme getireceklerdir. Nitekim Avustralya Başbakanı da açıklamasında Yahudilere yapılan bu eylemi kınadığını, önlemleri buna göre alacaklarını ifade etmek zorunda kalmış. Neyse ki yine aynı şekilde hastaneye gidip Ahmet abi de ziyaret etmiş, kendisini cesaretinden dolayı tebrik etmiş. Bu olayı nispeten Siyonistlerin kendilerine alan açma imkanını daraltmış oldu. Bu boyutuyla sevindik ama tabii orada o canların o şekilde can vermiş olmaları bir İslam uygulaması değil. Onu da çok net söyleyelim ki tavrımız net anlaşılsın. Bazen anlayamayanlar ironi yaptığımız zaman da altına bir sürü yorum <laughs> yazmışlar geçen hafta. Arkadaşlar öyle söyleyeyim, kapatayım. Asgari ücret yeterli değil. Asgari ücretin artmasının mantıklı olup olmadığını konuştuğumuz bir konuydu o. Asgari ücret yüz bin lira olsun mu istersiniz? Asgari ücret yirmi iki bin yüz lirayken alabildiklerinizin üstüne daha fazla şey eklensin ama yine yirmi iki bin yüz bin lira yüz lira mı almak istersin? Sorunun cevabı burada. Lütfen biraz birlikte düşünelim ya diyeydi o. Neyse ki altta beni kurtaran birçok e, izleyicimiz olmuş. Her birine buradan çok teşekkür ediyorum. İkaz etmişler. Ya arkadaş demiş, adam ironi yapıyor. Aslında o da sizin gibi düşünüyor diye savunmuşlar. Yani bin kişi savunmuştur beni herhalde e, Abdullah. Savunulmak çok güzel bir şeymiş, onu gördüm. Doğru olduğum halde savunulmak isterim. Rabbim hep bunu nasip etsin. Yanlış olduğumda savunanlar uzak dursun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bu güzel sözlere programı kapatıyoruz.